Kadife iplerle oyuncak örerken dikkat ettiğim birkaç püf noktasını sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle iplerin üzerinde şöyle tavsiye edilen bir tığ numarası vardır. Burada dört buçuk tavsiye ediyor. Fakat ben oyuncağımı örerken dört milimetreyi, yani birazcık daha küçük bir tığ tercih ediyorum. Böylece ilmeklerim biraz daha sıkı oluyor. Bir başka püf noktası ise ilmeklerin aralarının açık olmaması için sık iğne yöntemime dikkat ediyorum. Normal klasik sık iğneleri değil de X sık iğne dediğimiz yöntemi kullanıyorum. Bunu daha önce sayfamda çok detaylıca anlatmıştım zaten. Yani tığı batırdıktan sonra ipin üzerinden tığımızı geçiriyoruz. Alttan değil. Bu şekilde X sık iğneler oluşuyor. Tabii ipimiz kadife olduğu için pek belli olmuyor. Burada dikkat edilmesi gereken bir başka püf noktası da ipimizin kalitesi elbette. Şöyle çekiştirdiğimiz zaman elimize iplikçiklerin gelmemesi gerekiyor. Bu iki hususa dikkat ettiğimde benim oyuncaklarımın görüntüsü hoşuma gidiyor. Sizin de başka teknikleriniz, taktikleriniz varsa yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Hepinize keyifli örgüler diliyorum.